Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Watsons'ta doğum günü indirimi nasıl kullanılır, doğum günü indiriminden nasıl faydalanabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Watsons Club'a üyeyseniz, Watsons Club üyesiyseniz bu doğum günü indiriminden faydalanabilirsiniz. Doğum gününüze özel size otuz T L'lik bir indirim tanımlanıyor. Eğer Watsons Club üyesi olursanız buradan doğum tarihinizi tanımlarsanız doğum gününüze özel otuz lira indirimi kazanabiliyorsunuz. Bu otuz lira indirimi kullanmak için sepetinize ürünleri ekleyin. Tabi Watsons Club'a giriş yapın. Ürünleri sepetinize ekleyin ya da ürünü. Buradan ödeme aşamasında indirim kodunuzu, doğum günü indirim kuponunuzu kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.